Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dayanamadım, 8. bölümü de oynayayım dedim. Hemen buradan tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Evet, akıl hastanesi. Ben ne demiştim? Akıl hastanesindeyiz. Asylum. Öyle mi okunuyor bilmiyorum ama akıl hastanesindeyiz. Burada bir saniye. Sen. Evet. Bunu kullanıyor muyum? Evet, sen buraya gel. Sen buraya gel. Bu sefer unutmadım. Bu ne diyor? Bir şey atmaktan uzaklaşmaktan bir şeyden bahsediyor ama. Evet, bunları kullanalım. Şimdi başlıyoruz. Ya bilmiyorum arkadaşlar, bu akşam hani bir de kısa sürüyor ya bölümler. Of, gördüğüm anda aklıma Outlast geldi arkadaşlar, başka hiçbir şey gelmedi. Abi görüntülere bayılıyorum ya şu oyunun. Ben bunu var ya, yani şimdiye kadar bir 25-30 kere falan oynamışımdır. Ne 25, 50 kere oynamışlığım vardır. Bir de Fener de var adamda. Şöyle bir etrafı bir gezelim. Burada boss vardı diye hatırlıyorum arkadaşlar. Olabilir yani. Bir de odamın ışıklarını bilerek böyle şey yapıyorum, azaltıyorum. Hatta şu siz görmeseniz de ben tekrardan şu bilgisayarımın rengini arkadaşlar şey yapacağım. Kırmızıya alacağım. Evet, şu an her şey kırmızı. Evet, bak burada bir şeyler varmış. Aa, ben burada bir şeyler hatırlıyorum ama. Bir şeyler vardı diye hatırlıyorum ama. Bölümler gitgide büyüyor. En son 13 dakika. Aa, buradanmış lan. Bir dakika, şuraya bir gideyim bakayım bir. O kapıdan giriliyor mu? Ay anasını, şuradan kısa yoldan geçeyim dedim. Burada mıydı o kapı? Hayır, öbür taraftaydı. Yanlış mı gidiyoruz yoksa? Aynı yermiş. Hayır, gidilmiyor. O ne lan öyle, kapıyı ne biçim yapmışlar. Neyse. Şuradan biz köprü möprü yapmışlar. Nedenini anlayamadım. Su yok ki zaten burada. Evet, buradan yolumuza... Evet, şuradan devam edelim. O ne lan? Oğlum bu can alıyor muydu ya? Çarpınca bir şey oluyor mu onlara? Oğlum korkuyorum lan. Yo, bir şey olmuyor. Ruhlar bölgesi anasını satayım. Birader bak. Şşş. Öldürmeyeceksin değil mi lan? Burada odalar vardı. Odalar böyle dağılmış, yataklar mataklar, yerde sürünen yaratıklar vardı. O olması lazım bu bölüm. Ya ben karlı böyle bir köprü vardı. O köprü olan bölümü istiyorum ya. Bu alınmıyor mu? Aha. Odalar bunlar oğlum, şuraya bak lan. Tarikat var anasını satayım burada resmen.
Ananı sikeyim. Ah geliyor. Demiştim bu diye. Ağzına sıçayım. Oğlum. Oğlum sen ne ara kalktın lan ayağa? Şerefsize bak, bana atlıyor piç. Olsun, canlarımız var burada. Biz alırız böyle hepsini. Siktir git, beynini sıkalım şimdi. Bu yapmıyor ya. O yapmıyor. Atladı bir tanesi aniden, o yüzden canımız gitti. Bak görüyor musun şerefsizi? Bu mu yapıyor lan yoksa? Oğlum seni var ya. Sabit durma demek istiyor galiba o ya. Odaya girince mi geliyor yoksa o ya? Evet lan, odaya girince geliyor. Yok lan, yine geliyor. Ağzına sıçayım, vuruyor. Yok abi, vuramıyorsun ona. Ulan ben küçükken bunları sırf böyle şifre yazıyordum. God yazıyordum. God, tanrı şeyi. Öyle o hileyle oynuyordum. Demek ki oyun harbi zor bir oyunmuş. Şerefsiz sen. Bana mı atlıyorsun lan? Ya abi bu olmuyor. Şunu al ya. Böyle yavaş gittiklerine de bakmayacağız tabii. Tehlikeliymiş lan bunlar. Aferin. Oh güzel. Çok iyi. Siz nereden geldiniz buraya? Kafaya bak, surata bak. Bu ne biçim surat lan böyle? Oha. Oğlum bunlara elektrik veriyorlardı lan bir önceki bölümde. Nereden? Burayı gösteriyor. Nerede ya? Merdivenden yukarıya, buraya. Tamam. Evet, burayı da aldık. Bayağı bir mermi verdiğine göre bu bölüm sıkıntı demek. De. Nereye gideceğiz? Oh be, can gitmedi. Nereye gösteriyor ya bu? He tamam. Geldiğimiz yerden geri mi dönüyoruz? Oha, işlemedi. Tek atamadığım tek yaratık. O zaman bununla tek atarım.
O yeşillere hayır diyemem tabii ki. Of of of. Çok güzel. Abi kırılıyor resmen. Geliyor, ruh geliyor. Gelme lan. İşte dediğim bölüm burası. Yataklar mataklar var demiştim. Oğlum orada niye duruyorsun öyle gerizekalı? Gel şuraya geber işte. Heh, ver onu da. Burada kim var? Sen mi varsın? Az siktir geliyor. Oğlum bak rahat bırak. Hareket ettiğin sürece bir şey yapamıyor. İçine girmeye çalışıyor resmen. O yüzden hareket edeceğiz ki. Çocuğum sana iğne yapmaya gelmiştim ama büyük bir iğne yaptım, kusura bakma. Bak şerefsiz. Sen dua et ben sana vuramıyorum. Oğlum. Oo. Ruh nerede? Allah Allah Allah. Bura nere? Oğlum bura oha oha. Oğlum burası işkence şeyi lan resmen. Arkadaşlar bu arada bu oyun 16 yaş üzeriymiş. Bilginiz olsun. Ya yeter lan, yeter lan, yeter lan. Atlayacağım mı? Aha başına atlarsın. Var mı başka yan bakan? Burada bir şey olmalı. Yok. Neresi açıldı? Ananı. Kapandı lan. Bu var ya çok sağlam vuracak ha. Yakalarsa fena vurur bu. Nerede? Ha siktir. Alamaz. Arkamdan gelmiyor değil mi lan? Oo, oo.
Oğlum canımız kaçtı ki bizim ya. Tek attı adam anasını satayım. Buradan mı? Biraz bekleyeceğiz artık. Biraz daha uğraşacağız. Kaldığımız yerden devam edelim. Çok az canımız var ama harbiden. Bu açılmıyor. Buradan geldik. Ne oluyor lan? Buralara... Ananı sikeyim. Az siktir, mermi yok. Ne oluyor lan? Havada takla atıyor. Patlayacak o ha. Al sana hediyem olsun. Alamadık ya şeylerden. Şunlarla canımızı toplamamız lazım. Of, fena altınlar topladım. Burada başka bir şey yok. Aha. Kıyamet gelmek üzere. Nereye gideceğiz? Buradan değil. Buradan değil. Nereden gideceğiz lan? Burası kapalı. Bu sesler ne ya böyle? Oğlum nereden gideceğiz ya? Burası. Allah Allah. Buraya baktık. Oğlum buralar ne lan böyle? Buralar da şey kapalı. Allah Allah. Demin E'ye bastım, şu aşağıdaki kart çıktı. Nedense. O kartı neyde kullanacağız lan biz? Abi nereye gideceğimizi bulamadım ben ya. Hayır, kapı falan yok ki hiç açılan. Buradan olabilir mi? Buradan, buradan, buradan. Bu son olarak hediyem oldu.
Burada ölmüştüm lan ben zaten. Buradan sağ tarafa gidiş var mı? Bir dakika, oradan oraya gidiş var mı? Tabii ya, bu kapalı olan yere buradan gidiyoruz biz. Tamam, anladım. Aha. Al onu da. Şimdi başladı. Gel gel, hepiniz gelin gel. Gel hepiniz gelin gel. Aa, bitti lan oyun. Oğlum, ses niye böyle oldu lan? Vallahi bitirdik. Nereye gösteriyor burayı? Aa tabii burada. Temizledik arkadaşlar. Kısa sürdü ya burası. Biraz kolay gibiydi. Ama bayağı riskliydi. Burayı da bitirdik. Başka bölümü çok merak ettim acaba. Bir sonraki bölüm ne? Çıkalım bakalım buradan. Köprü. Köprü dediğim bölüm bu. Bunu da mı atsam ya? Vallahi bitmedi bugün. Bugün ne yapsam? Abi istediğim bölüm buydu benim ya. Vallahi bir bunu kullandık. Şunu biz kullanmıştık aynen. Bu bölümün de sonuna geleceğiz. Yapılacak bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.